Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Brawl Stars'ta sandık açacağız abi. Şu yeni gelen Piper, Piper savaşçıyı açacağız. Aynen, keskin nişancı diyor. Savaşçıyı açacağız. O Piper'la birkaç el saldırı atmaya çalışacağız. Bakalım elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağız Brawl Stars hakkında. Brawl Stars ekibi, arkadaşlarım, kardeşlerim, şu kanala bir abone olup şu videoya da ilgi alakanızı gösterirseniz Brawl Stars videosunu daha fazla, daha çok çekerim. Atarız. Sizlerle birlikte şu şekilde şeyimi de göstereyim abi, I D'mi de göstereyim. Beni ekleyebilirsiniz. Benimle birlikte saldırılar atmak istiyorsanız böyle aktif gördüğünüzde abi hemen davet atın. Hemen bir şey atın. Beraber girelim, oynayalım. Hiç sıkıntı değil. Her türlü oynarız. Ben de az buçuk iyi oynay- oynuyor muyum bilmiyorum ama oynuyorum herhalde. Sizler, sizlerin de el becerisi, benim de el becerimle birlikte güzel savaşlar kaldı çıkarırız diye düşünüyorum. Abi hala hastayım. Sesimden anlaşıldığı gibi patlak hoparlörden ses çıkar ya, sesimi öyle hissediyorum. Kulaklarımda tıkalı gibi duruyor. Çok hastayım arkadaşlar. Hani çok değilim de hastayım. Boğazlarım ağrıyor falan fişman cart curt. Neyse abi biz videomuza geçelim. Biz videomuzda şu aşağıda on üç tane sandık var. on üç tane sandık mı? on üç tane birim var. Bunların hepsini tek tek açacağız. Bu videoda yavaş yavaş bakalım. Video dışında abi ne gelmişti bize en son? Biz şey gelmişti. Hank. Yeni sal-, savaşçı Hank gelmişti. Şu en altta. Birinci seviye iki yüz on altı kupaya kadar kasmışım. Sonrasında abi bir de şey gelmişti video dışında. Neredeydi o? Frank neredeydi? Frank kardeş. Frank kardeşe de şu şemsiye Frank şemsiye kostümü gelmişti. Bunları da sizlere gösterdim. Abi kaç aydır oynuyoruz? Hadi altı aydır oynuyorum diyelim. altı ayda oyunun neredeyse içinden geçtim diyebilirim. Şimdi ilk sandığımızı açıyoruz. Vira bismillah diyelim. Gizemli. Gizemli'den iki yüz tane Piper'a elmas çıktı. Piper yani oyuncu kredisi mi? Aynen. Oyuncu kredisi artı yüz daha geldi. Lan Piper'ı buradan açacağız. Ender'den ne gelecek abi? Ender'den elli altın geldi. bin tane güç şeyi geldi. Güç puanı geldi. Piper'ı basacağız abi. Güç puanı lazım. Sonrasında yirmi beş güç puanı daha geldi abi. Mükemmel. Sonrasında yüz tane daha Piper'a oyuncu elması geldi. Hızlı şekilde bir vuracağım abi. Artık şansı abi. Şansa ne çıkar çıkarsa hiç taktik maktik yapmaya hiç gerek yok. on tane de elmas buradan gelecek. Sonrasında hızlı bir şekilde süper ender. yüz elmas. Hani elmas mıydı altın? bin, bin altın. Sonrasında hızlı bir şekilde enderden ne geliyor abi? yirmi beş tane güç puanı geldi. Güzel. Şuradan yüz tane de Piper'a şey alalım abi. Oyuncu puanı. Hop. Destans. Hadi bir karakter aç be. Açar mısın be lan bir karakter?
Sen bana bunu niye böyle yaptın? Yok Piper kardeş, sana elmas harcamak istemiyorum şu anda. Şu yukarıdan <coughs> seni açacağız. Şu efsanevi açmış mıyım? Açmışım. Şuradan iki yüz tane altın gelecek. iki yüz altın da buradan gelecek. iki yüz altın da buradan gelecek abi. Lan kaç tane altın geldi? Sonra yüz tane güç puanı da buradan geldi. Lan Piper'ı fullleyeceğiz herhalde. beş yüz tane de altın buradan gelecek abi. seksen tane oyuncu puanı buradan geliyor. yedi yüzden açtık Piper'ı. elli tane de buradan geldi mi abi? Geldi. Daha da yok mu lan? Bitti deme bana. Nasıl bitti? Sonrasında nerede kaldı? Şurada bir şey kaldı. Piper'ı açamadık. Niye açamadık? Hadi buradan ne geldi? Destansıdan abi hop yine güç puanı geldi. Lan güç puanlarına mı yatacağız? Aşamalıdan bir şey daha gelecek abi. Tıkladık bir tane. Hop yeni oyuncu mu? Kostüm. Bence kostüm. Aynen. Yıldız ko ne? Yıldız kostüm. Yıldız Poco. Şimdi seç. Güzel kostüm. Bu kostümü beğeniyorum. İki tane de oyuncu simgesini aldık. Güzel. Şuradan Ender'den ne gelecek abi? Ender sen kimsin oğlum? Bul beni. yirmi beş tane de şey geldi. Efsanevi bir tane şey varmış. Tık bir tane tıkladık. Ha, oyuncu açar mısın be? Yine mi kostüm? Ha, oyuncu yeni savaşçı Meg'i açtık arkadaşlar. Bunu çok merak ediyordum. Bu bir şeyin üstüne biniyor ya. Bir şeyin üstünden patı böyle saydırıyor Terminator gibi. Bunu bir türlü öldüremiyorduk. İyi güzel kanka da bunu nereye basacağız? Heh. Tamam, yeni savaşçımızı da aldık. Şu ileriye doğru kasacağız, gideceğiz. Ben şu yeni gelen güç puanlarıyla arkadaşlar şey yapmayı planlıyorum. Bir tane daha savaşçımı dokuzuncu seviyeye veya sekiz dokuzuncu seviyeye yükseltmeye çalışacağım. Ama biz şu Piper'ı açamadık. Piper'ı nereden açabileceğiz abi? Şu Piper'e kırk bir tane elmas vereceğiz artık. Yapacak hiçbir şey yok. Piper'e kırk bir tane elması verelim. Açacağız, sözümüzü verdik. kırk bir tane elması verdik. Piper'ı açtık abi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Keskin nişancı Piper. Destansı da on birinciyi açmışız. yirmi sekiz tane destancı destansı savaşçı kalmış. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Speaker of Sandy. Sandy'yi eledik. Spike'le çok karşılaşıyorum. Spike daha iyi. Korov. Korov da iyi de abi. Korov da yavaşlatıyor ama Spike uzaktan vuruyor. Bomba etkisi yapıyor. Şimdi Korov'u mu seçsem, Spike'i mi seçsem? Bu ne kadar? üç bin sekiz yüz baba sen ne yaptın be? Bu da üç bin sekiz yüz, bu da üç bin sekiz yüz. Lan ben üç bin sekiz yüzü nereden bulacağım da vereceğim size. Şimdi Korov mu Spike mi arkadaşlar? Sizce hangisi? Yorumlar kısmında bir yazar mısınız? Spike mi daha iyi, Korov mu daha iyi? Ben illaki birini seçeceğim ama Bu suikastçıymış. Bu neymiş? Yüksek hasar. Yüksek hasar. Pek çok kişi Spike, Colt ve Shelly'nin çiftlikteki sevimli arkadaşı olarak biliyor ama yaşadıkları travmanın kimsenin haberi yok demiş. Buna ne diyorlarmış? Crow fazla konuşmaz ve kimseye güvenmez. Hakkında bilinen tek şey çoğunlukla Bull ve Bibi ile takıldı. Abi Crow'u seçeceğim gibi ya. Crow'u seçeyim mi arkadaşlar? Crow'u seçiyorum. Seçtik abi. Değiştirebiliriz. Siz yorumlar kısmına şey yapın. Yorumlar kısmında hangisini seçmem gerektiğini belirtin. Bunu değiştiririz arkadaşlar ileriki seviyede. Koro, ben Crow'u şimdiden seçtim. Olsun diyelim. Crow hanemize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi aldığımız güç puanları, altınları, elmasları şimdi harcama vakti geldi. Ben şuradaki aşamalı, kademeli, aşamalı aynen aşamalı da saldırı yapabilmek için üç dört tane askerim var. Onlara bir yenisini daha eklemek istiyorum arkadaşlar. O yüzden bir tane daha ve iki tane daha askeri sekizden dokuza çekmeyi planlıyorum. Şimdi El Primo ile güzel saldırılar yapıyorum. El Primo'yu yükseltmeyeceğim ama abi o kadar da düşmedik değil mi? Şimdi nerede Edgar? Edgar da abi sen yedinci seviye misin be? Baba ne yaptın sen yedinci seviyeye düşecek kadar? altı, altı. Şurada ne? Ha, seviyeymiş zaten. Seviyeye göre ayarlanmışlar. Abi Edgar'ı mı seçsem? Şimdi Colt'la da saldırılar yapıyorum. Ee, sonrasında E M Z ile de saldırılar yapıyorum. sekiz bitle çok nadir olsa da sekiz bitle de saldırılar yapıyorum. Şimdi iki tane sekiz var. Yok. Bir burada var abi. Kenji'yi de yükseltebilirim. sekiz biti de yükseltebilirim. Frank'i de yükseltebilirim. Şimdi Frank'i yükseltsek abi. Frank'le ne yapabileceğiz ki orada? Hani Frank'in vurma şeyi kapasitesi bir tık daha diğerlerine göre şey ama vurduğu zaman verdiği hasar daha güzel tabi. Şimdi Frank'i yükselteyim abi ben ya. Frank'i mi yükselttim lan, çözemedim ki. Selim kardeşim şu anda videodayım. Maalesef videoda şey yapamayacağız. Daha sonra oynarız seninle. Videoda da ismin geçti Selim. İzliyorsan yorumlara yaz. Şimdi abi Edgar'ı mı yükseltsem ya? Edgar'la da güzel saldırılar yapıyorum ama şimdi orada gelen şeyler, etkinlikler bu Edgar'a göre değil. Edgar'ı seçersek abi orada bizi patates ederler. Dimanki'yi seçsek bir tane vardı. Neydi o?
O aşağılara mı düştü? Yok, yukarıdaymış. Barley. Barley'i seçmişiz abi. Bombacı olarak Barley'miz var. Şimdi El Primo'yu seçersek El Primo o etkinliklere göre etkili olur mu? Bir tık da olsa olur. Şimdi El Primo'ya bir tane verelim abi. El Primo maalesef istemeyerek istemeyerek bir El Primo'yu dokuza yükselttik. Elimize kaldı bin yüz seksen beş. Tamam El Primo sen yüksel kardeşim. Onun dokuzuncu seviye mi oldun? Nereye gittin lan? Hızlandın. Yani şu yukarı hemen çıkmış. Sonrasında abi Frank'i mi bassam? Frank'i bas ya. Bunlarla da biraz kasalım. Sonrasında abi zaten gelenlerle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi kalanı da abi Piper. Piper mı? Mac mi? Mac. Tank diyor. Güçlü mecha bilmem ne falan pişman. Sen, Mac seni bir, biraz bekle babacım. Şurada ablan duruyor. Ablanı biraz yükseltelim. Piper. üçten dörde çıkarttık. dörtten de beşe bir çıkartabilir miyiz? Çıkartalım beşe. beşten de altıya bir çıkartalım mı? altıya çıktı. iki yüz on diyor. Kanka biraz durun be. Lan kabul mü ettik? Şuradan hemen takımdan bir ayrılalım. Şu an videodayım kanka. Videodan sonra oynarız seninle inşallah. Şimdi hep düşük seviyeliler kaldı arkadaşlar. Düşük seviyelilere basmamız gerekiyor. Carly var. Piper altıya yükseldi. Belle altı. Bibi beş. C iki beş. Jessie beş. Bull dört. Darryl dört. Mortis dört. Jack dört. Rosa iki. Oğlum bu nasıl bir istikrarsızlık abi ya. Neyse şunu biraz yükseltelim ya. Bununla da oynarız ya. Kalanı buna verelim gitsin abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi neredeydi o yeni gelen Piper? Piper gel oğlum buraya. Şimdi Piper'la arkadaşlar bir el bir saldırı atalım. Piper'ın özellikleri neydi? Keskin nişancıydı. Bundan çok karşılaşıyordum. Hep bana tek atıyordu. Uzaktan tek atıyordu. Öldürüyordu beni. Şimdi öldürme sırası bende arkadaşlar. Çünkü neden? Makina bende. Piper bende. Piper'la biz yargıda atacağız. İnşallah tabii internet el verirse. Ben bunu tek atımlıktır sanıyordum ha. Değilmiş. bin üç yüz vuruyor. İyi güzel vuruyor. Ama canı çok düşük ya. üç bin falan ya. Gerçi keskin nişancılar hep böyle baksana. Şey nereye kadar gidiyor? Bayağı uzağa gidiyormuş. Tamam, biz bununla yargı dağıtırız. Yargı modon. Bak üç tane vurdum aldım baba. Temizinden. Hemen doldur şarjörü Piper.
Şuraya bir tane atalım arkadaşlar. Çünkü bu çimenlerde, samanlıklarda çok insanlar sal şey yapıyor. Lan vur lan vur şuna. Oba. Ne oldu? Aslanım lan öldürdü bizi be. Lan anasını satayım. Şeyinden geri geldi var ya, o attığı mancınık geri geliyor ya. Ondan bizim içimize etti. Tekrar oyna diyeceğiz arkadaşlar. Win alana kadar devam. Artı on görene kadar, son hesaplaşma yazana kadar devam. Gelen karakterler de zaten diğer savaşçılar da fıs. Baksana kurşun atıyor ha. Harbi diyorum kurşun atıyor. Özelliğini bilmiyordum arkadaşlar. Özelliği demek ki uçuyormuş, bomba bırakıyormuş. Onu da yeni öğrenmiş olduk. Hop bir tane vurdum. Lan tüh, onu vuramadım. Şuradan bir tane daha vur. Vur aslanım benim. Onun da canı çokmuş ya. Vur bir tane daha lan, vuramadık be. Vur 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 vur. Hop benim şöyle çıkmam lazım. Vur bir tane daha vur. Vur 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 vur. Lan canım. Şu anda daha yeniyiz ya arkadaşlar. Daha sıfır kupa falan ya. O yüzden şey olmuyor. Gelen elemanlar biraz düşük seviyeli olduğu için bizim gibi. Hop şuradan. Aslanım benim, sen öyle nasıl kaçıyorsun be? Ama attığı oklar var ya arkadaşlar, çok etkili o şeyin, savaşçının, karakterin. Şuradan gafil avlanmayalım da. altı tane de para biriktirdik, güç parası. Ulan bak şerefsiz nereye saklanmış, görüyor musunuz? İşte bu yüzden arkadaşlar samanlıklara dikkat edin. Devam diyelim. Bir saldırı daha atalım. Hadi bir saldırı daha atalım. Piper'la hevesimizi alalım. Daha sonrasında zaten gün içerisinde pek fazla oyuna girip aktif olamıyorum arkadaşlar. Hep bu kastığım kupalar tamamen bir iki saatte veya üç saatte kastığım kupalar akşamda. Akşama. Yoksa ben gündüz oynasam bir on bin daha koyun onun üstüne. O yüzden baba bunun canı da çok az doluyor ya. Hadi şunu patlat da aslanım benim. Şöyle ol ya. Bana bir yardımcı olun. Şunu bir patlatın. Of, nereye vurdun sen öyle be. Şuna bir iki vurdu. Tamam. Bak görüyor musun? Nasıl vurdu? Kendimden gerçi göremiyorum ama. Öldü mü o? Ölmüş.
Özelliğimizi yerine koyalım. Kenji kardeş. Sen de mi öldün be? Piper abi güzelmiş. Ben Piper'la oynarım ya. Vallahi oynarım. Hani diğer karakterler de hani bu kadar da güzel de. Yani bunun gibi de hepsi hemen hemen aşağı yukarı ama bunun oynanır. Bak az önce alamadığımız şeyde kaldığımız arkadaşı öldürdük. Speak miydi? Aynen. Alamadığımız Speak'i, aldığımız Karov'u hepsini öldürmüş bulunmaktayız. Gerçi kupamız düşük ya arkadaşlar, ondan ya. Yoksa ileriki seviyelerde zaten daha da güçlü sağlam insanlar gelecektir. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala hala abone olmayan şu Brawl Stars ekibi, Brawl Stars severler, beni severler, severek izleyenler şu kanala bir abone olursa çok güzel olur. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.